Ah Romeo. Neden Romeo'sun sen? İnkar etme bana, adını yatsı. Yapamazsan yeminle sevdiğine vazgeçeyim olmaktan ben. Benim düşmanım olan adındır yalnızca. Sen sensin Montague olmasan da. Hem Montague nedir ki? Ne eli bir erkeğin, ne ayağı, ne kolu, ne de başka bir parçası. Ne olur başka bir ad bul kendine. Adın ne değeri var? Şu gülün adı değişse bile kokmaz mı aynı güzellikte? Romeo, ne olur at şu adı. Senin parçan olmayan bu ada karşılık al bütün varlığımı. Nasıl geldin buraya? Hem niye? Bahçenin duvarları yüksek, zor aşılması. Kim olduğunu düşün bir de. Mezar olur sana bu yer görürlerse. Görürlerse sana kıyarlar. Dünyada hiç istemem senin burada gömülmeni. Biliyorum gecenin maskesi var yüzünde. Olmasaydı eğer duyduğun için demin söylediklerimi nasıl kızardığını görürdün yanaklarımın. Çok isterdim bir güzel uyup göreneklere demin söylediklerimin tümünü inkar etmeyi. Ama uğurlar olsun görgü kurallarına. Seviyor musun beni? Evet diyeceksin biliyorum. Sözüne güveneceğim ben de. Ama yemin edeyim deme. Belki tutamazsın. Zeus alay edermiş derler sözünü tutamayan aşıklarla. Romeo, seviyorsan beni söyle açıkça. Yok kolayca elde edilmiş sanıyorsan beni eğer, çatayım kaşlarımı naz yapıp hayır diyeyim sana. Ta ki sen kapanıncaya dek ayaklarıma. Yoksa dünyada yapmam öyle bir şey. Doğrusunu istersen güzel Montague, çılgınca seviyorum seni. Belki de bu yüzden hoppacı buluyorsundur benim hareketlerimi. Ama inan sevgilim, daha bağlı olacağım sana. Daha kurnaz olup da çekingen duranlardan. İtiraf etmeliyim, daha çekingen davranmalıydım. Ama farkına varmadan ben seni sevdiğimi ağzımdan işitmişsin. Ne olur bağışla beni. Hafifliğe yorma sakın karanlık gecenin açığa vurduğu çaresizliğimi.